Antalya'da meydana gelen kazada üç yaşındaki küçük çocuk maalesef hayatını kaybetti sevgili izleyiciler. Cenazeyi almaya gelen anne ise oğlunu son bir kez görebilmek için morga doğru koşarak gitmesi yürekleri dağladı.
Görüntüler Kepez ilçesinden. Yol kenarında ailesiyle piknik yapan üç yaşındaki Ali Kayatepe'ye otomobil çarptı. Durum yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ne bildirildi. Küçük Ali babası ve diğer vatandaşların yardımıyla araç altında sıkıştığı yerden çıkarıldı. Sağlık ekipleri tarafından yapılan kontrolde Ali'nin hayatını kaybettiği belirlendi. Çarpan aracın sürücüsü olay yerine gelen jandarma ekipleri tarafından gözaltına alınırken cenaze kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Cenazeyi almak için morg önüne gelen anne Fatoş Kayatepe ve baba güçlükle ayakta durdu. Cenaze aile üyelerinin gözyaşları arasında alınarak toprağa verilmek üzere Serik Gebiz Mahallesi'ne götürüldü.